GÜSAD Güzel Sanatlar Derneği Antalya 2020 planında sanatçılarımızı atölyelerinde ziyaret etmek vardı. Bugün Cemalettin Timur Hoca'nın atölyesindeyiz. Merhaba hocam. Çok teşekkür ederiz bizi kabul ettiniz.
Merhaba. Ne demek, rica ederim.
Bizler biliyoruz ama kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Ben 26 yıl öğretmenlikten sonra resme başladım. Resim geçmişim de var aslında. 20 yıl kadar tabelacılık yaptım. Emekli olunca resme ağırlık verdim. Atölyemi Muhittin Hoca ile 4 yıl çalıştım.
Muhittin Selamet Hoca'yla.
Muhittin Selamet Hoca ile 4 yıl çalıştım.
Hı hı.
Sonra da kendi atölyemi açtım. Yaklaşık 15-20 yıldır da burada kendi tarzımı oluşturma gayretiyle çalışıyorum.
Evet. Şu klasik sorulardan biri olsun o zaman. Sanat sizce nedir? Sanatçı kimdir hocam?
Sanat bence toplum içindir. Topluma bir şeyler vermek, bir şeyler göstermek, onların bir şeyler de yoğunlaşmasını sağlamak, her meskende, her evde birer resmin bulunmasını istemek bence yani sanat bu. Başka türlü nasıl olur sanat?
Evet, evet.
Sen kendi düşünceni koyarsın, karşıdaki insan neyi anlar?
Sanatçı aslında bir köprü görevi görüyor.
Evet, yani bir geçiş sağlıyoruz.
Hislerle toplum buluşturuyor belki, değil mi?
Toplumla sanatçı arasında bir geçiş oluyor. Artık resme bakan değerlendirmesini kendisi yapıyor.
Peki sizin etkisinde kaldığınız akımlar ya da sanatçılar kimlerdir, nelerdir desek?
Benim etkilendiğim öyle çok araştırma yaptım, çok çalıştım. Mesela bu konuda ansiklopedilerle uğraştım, fuarlara gittim yıllarca, oraları gezdim. Resimsel olarak farklı bir şey yaratmanın peşine düştüm. Yoksa birinden etkilenmek bence doğru değil.
Evet.
Etkilenirsin.
Evet, evet, evet.
Muhittin Hoca'nın etkisi vardır bende biraz. Biliyorsunuz o da dokulu çalışmalar yapardı.
Hı hı.
Ben de ama onun gibi çalışmıyorum ben. Ben kendime has bir doku oluşturuyorum.
Evet, evet,
Günümüzde sanatım bu. Sanatçı olarak da kendimi sanatçı saymakta zorlanıyorum. Çünkü neden? Sanatçı olmak komple olmak demektir.
evet.
Komple olursan sanatçı oluyorsun. Bu nedenle de kendimi çok sanatçı olarak görmek istemiyorum ama çalışıyorum.
Ama evet, ama örneğin petroglif seriniz sizin gerçekten az rastlanır türden. Ona nasıl başlama kararı aldınız?
Evet, ona bu petroglif bir arkeolojik bir olay, bilimsel bir bulgu.
Petroglif eserlerinize. Evet.
Ben bunu kendime göre yorumlamayı düşündüm. 2013'te bu seriyi başladım. İlk seriyi Bodrum'da bir sergi açtım.
Hı hı.
Orada gösterdim halkımıza.
Hı hı.
Sonra geliştirdim, yavaş yavaş geliştirdim. Bugünkü seviyesine getirdim.
Evet, evet, evet.
Daha renkli çalışıyorum. Yani pastel renkleri kullanıyorum genellikle.
Aha.
İlgi çektiğini görüyorum.
Evet, çok ilgi çekici gerçekten.
2016 yılında da Şefik Bursalı resim yarışmasında ödül aldım.
Tebrikler
Petroglif tablomla.
alanında.
Evet.
Evet.
Yani petroglif şimdi baktıkları zaman vatandaşlar sergilerimde 20'nin üzerinde sergi açtım. Ha, bu Cemal Hoca'nın resimleri diyebiliyorlar.
Sizin bir üslubunuz olarak çıktı ortaya, değil mi?
Evet. Evet, yani bu üslubu geliştirmeye çalışıyorum. Daha ileriye götürmeye çalışıyorum.
Evet,
Zaten bir sanatçı olarak da amaç bu olmalı.
evet,
Ve görünmeyeni göstermeye çalışmalı.
evet, çok doğru. Peki siz gerek bu petroglif konusunda gerekse diğer resimlerinizde bir fikri esere dönüştürürken hangi süreçlerden geçiyorsunuz? Nedir hazırlık?
Önce kompozisyonu kafanda bir oluşturuyorsunuz.
Hı hı,
Sonra küçük eskizler yapıyorsunuz.
hı hı, hı hı.
Ama eskize bağlı olmak çok mümkün olmuyor.
Evet,
Çünkü resmin gidişatı seni nereye götüreceğini gösteriyor zaten.
evet. Aslında siz...
O eskizin dışına da çıkabiliyorsun.
Evet.
Eskizi görmeyebiliyorsun da. Ama sonuçta o eskizin yol göstericiliği bir yere geliyorsun.
Hı hı. Evet.
Şeyi bu. Resimlerimin beni belli bir planda yürütmemi sağlayan bu. Başka bir şey yok.
Peki örneğin daha çok soyut resimler için bu geçerli.
Özel.
Sizi izleyende anlaşılır mıyım kaygısı oluşuyor mu? Ya da farklı ifadeler geldiği zaman siz nasıl karşılıyorsunuz?
Valla resimlerimi görenlerin ilgisini çektiğini düşünüyorum ve gözlemliyorum da. Ama onların ne düşündüğünü bilemem.
Tabii ama farklı bazı belki sizin hareket noktanızdan farklı bir yaklaşım geldiği zaman da ilginç oluyordur herhalde.
İlginç oluyor tabii ama kimsenin eleştirisine de kızmıyorum, darılmıyorum.
Tabii.
Onlardan bir şeyler almanın yoluna bakıyorum.
Olumlu da olumsuz da olabilir tabii.
Çünkü herkesin değişik düşüncesi var, değişik planları var.
Hı hı.
Ona göre konuşur.
Evet.
Ben onlara uymak zorunda değilim. Onlar da beni anlamak zorunda değil ama bir şeyler ifade etmek.
Evet. Tabii.
Ama benimki arkeolojiye dayandığı için benim tarzım, arkeolojik bilgisi olanlar daha ilginç buluyor resimleri.
Evet. Aslında bir fikir alışverişi oluyor.
Evet, yani bir
Her sanat eserinde muhakkak izleyen de o sanat eserini yaratan da.
evet, figüratif soyut anlamda resim yapıyorum.
Tabii, tabii.
Son zamanlarda belki yarı soyut, yarı figüratif çalışıyorum ama bu demek değildir ki esas tarzımdan vazgeçmiyorum.
Hı hı.
Esas tarzımdan vazgeçmeyeceğim.
Evet. Peki eserlerinizin ulusal ve uluslararası platformlarda tanınması için ya da sizin böyle bir amacınız varsa muhakkak vardır. Çalışmalarınız var mı? Ya da size gelen bu tip öneriler ya da o platformlarda bulunmanız için girişimler oluyor mu?
Vallahi eserlerimin yurt dışında, ulusal bazda izlenmesini, kabul edilmesini çok arzu ediyorum. Ama bunu yurt dışına, özellikle yurt dışına yaymak bir takım zorlukları gerektiriyor. O zorlukları ben henüz aşamadım. Yurt dışında tanınmak diye bir derdim de yok zaten.
Evet, evet,
Çünkü yurt dışında birçok resmim var.
evet, evet, evet. O da zaten etap etap gelişecek bir şey.
Beğenenler, <laughs> alanlar gidiyor ve onlar kendilerine göre değerlendiriyor. Ben özel bir gayret sarf etmiyorum. Zaten yardımcım da yok böyle bunu yapabilecek.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki Antalya'daki sanat ortamlarını yeteri kadar olgun görüyor musunuz?
Antalya'da çok iyi sanatçı arkadaşlarımız var.
Evet.
Bunu kabul etmek gerekir. Ama Antalya bazında kaldıkları için, dışarıya açılamadıkları için değerleri tam olarak anlaşılmıyor.
Hı hı. Anlaşılmıyor.
Yani
Öneriniz nedir peki? Bunları mesela bizim gibi GÜSAD gibi sivil toplum kuruluşları, diğer sanatçılarla da bunları konuşurken belediyelerin, küratörlerin, galeri sahiplerinin yaklaşımları sizce nasıl olmalı?
belediyelerden bir beklentimiz yok. Çünkü yıllardır sergi açıyoruz Antalya'da, karma ya da bireysel. Belediye başkanları geliyor, sergileri açıyorlar, resimleri görüyorlar. Hiç resim aldıklarını görmedim işin doğrusunu söylemek gerekirse.
Hmm. <laughs>
Sanatçılar için bir şey yapma gayretinde de değiller.
Evet. Bir öncelik mi verilmeli biraz
Çünkü tabii öncelik verilirse olur. Bir kez Ansan'a Muratpaşa Belediyesi destek çıktı, bir galeri şey yaptı. O galeriyle bizler de idare etmenin yollarına bakıyoruz.
diyorsunuz?
Bir de yurt dışında tanınmak için de bu işi yapacak bir şey yok, örgüt yok.
Evet.
Biz bireysel olarak yapalım. Resim mi yapalım yoksa o işle mi uğraşalım? Bu sorun.
Aynen öyle. Dolayısıyla bu resim sanatını gelişmesi için, tanıtılması için bir takım birimlerin belki ilgileniyor olması lazım. Daha yakın ilgileniyor olması lazım.
İlgilenmesi lazım. İlgilenmesi lazım. Örneğin ben Kepez Belediyesi'nin galerisinde sergi açtım kışın. Kepez Belediye Başkanı çok beğendi. Beğenmesini bir resmimi aldılar, müzeye koydular. Fakat yeterli değil.
Evet. Evet.
Yeterli. Destek çıkmıyorlar yani.
Evet.
Sanatçı arkadaşlarımıza bakıyorum, ya emekli öğretmenler ya da kendi yağında kavrulan insanlar.
Hı hı. Evet.
Maddi olaraklar da yok diyecek kadar az. Öyleyse kime düşüyor bu görev? Bu işi organize edecek bir kuruma ya da kuruluşlara düşüyor.
Evet.
Maalesef bizi de o imkanlarımız olmuyor.
Anlıyorum. O zaman belki böyle bir bu tip oluşumların gerçekleşebilmesi için biz dernek olarak Ve diğer dernekler, bu konuyla ilgili diğer dernekler, belediyeler, belki Kültür Turizm Bakanlığı, farklı seviyelerde değişik gruplar bir araya gelip bunun için belki biraz vakit harcamalı, planlar yapmalı.
Evet. Şimdi tabii, şimdi sizin bu yaptığınız, bu organizasyonu böyle yürütmeniz bizim için tanıtma vesilesidir.
Evet.
Ama bu tabii sizin için de sınırlıdır belki.
Tabii.
Bizim için bir olanak.
Tabii şu an derneğin olanaklarıyla biz yapıyoruz tabii.
Evet, derneğin olanaklarıyla bu işi yapıyorsunuz. Yeteri kadar tanınıyor muyuz? Sanatçıyı tanıtabiliyor musunuz? Onu ileride göreceğiz.
Evet.
Yani izleyenler sever, sevmez. Orası onların bileceği bir iş. Ama yeter mi sizin GÜSAD'ın çabaları yeter mi?
Hı hı. Hı hı. Daha da artarak değişik seviyelerde yapılması lazım.
Daha da artarak, daha profesyonel anlamda çalışabilir miyiz?
Tabii ki.
Ben de bir GÜSAD üyesi olarak buna destek vermek isterim. İsterim de yani.
O halde ileriki çalışmalarda daha farklı bir takım tarafları da bir araya getirip bir masa başında toplanıp belki bunun için biraz beyin fırtınası yapmalıyız.
Evet. Evet. Tabii çaba göstermek gerekiyor.
Sizden de destekler alacağız bu durumda. Siz de bizim en büyük desteğimiz olacaksınız.
Evet, çaba göstermek gerekiyor.
Peki.
Kimseden bizim maddi olarak bir beklentimiz yok.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Cemalettin Hoca.
Bir şey değil, ne demek?
Bir dahaki sefere tekrar inşallah farklı önerilerle, farklı ortamlarda görüşmek üzere.
İnşallah. Evet. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.